Prime Purity ailesinin bir farklı ürünü Wood'dan bahsediyoruz. Ahşap yüzeyler de evin vazgeçilmez yüzeylerinden bir tanesi. Bunlar merdivenler olabilir. Ondan sonra trabzanlarınız olabilir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi evimizde bir ahşap yüzey bulduk. Aysan Bey ile birlikteyiz ve şimdi Prime Purity ailesinin Wood ürününün nasıl kullanıldığıyla ilgili kendisinden detaylı bir bilgi rica ediyoruz.
Wood da aslında Surface'a benzer şekilde bir kova suya, yani on litre, takribi on litre suya yarım çay bardağı kullanacak şekildedir. Yine toz toplama özelliği vardır. Yine tozlanmayı geciktirici özelliği vardır. Ama Wood'da ek olarak e, sabun bazlıdır ve aynı zamanda e, ahşabın içindeki kiri kusturma özelliği vardır. Bu sayede hem, hem ahşabı besler
Evet. Aha.
hem de e, orada yine bir katman oluşturarak tozlanmayı geciktirir.
Aysan Bey, ben bölüyorum ama e, özellikle ahşaplar biliyorsunuz canlı, yani yaşayan e, aslında malzemeler. Mesela bu ıslak bırakıldığı zaman ya da üzerine su geldiği zaman kabarmalar, ondan sonra e, tekrar işte e, kurutulup yeniden e, yerleşmesini beklemek ve ondan sonrasında da cila, sistre vesaire gibi uygulamalar yapılıyor. Ahşap yaşadığı zaman da Ee, özellikle cila özelliğini kaybediyor ve hani e, ilk görüntüsüyle son görüntüsü arasında çok büyük bir farklılık oluyor. Prime Purity'nin Wood'u e, ahşaba ne gibi bir e, derinlik katıyor ya da bu canlı yaşamasına nasıl bir katkı sağlıyor?
Ee, özellikle yine Surface'a benzer şekilde cila bakım ürünü olarak değerlendirebiliriz bunu. Yani ahşabı besliyor aynı zamanda. Yine onun üstündeki oluşturduğu katman ile aynı zamanda ahşabı koruyor. Buradaki en büyük fark sabun bazlı oluşu ve derinlemesine etkide bulunmasıydı.
Evet. Yani mesela şu anda kullandığımız e, basamakla kullanmadığımız basamak arasındaki farkı görüntülemek gayet mümkün. E, gördüğünüz gibi e, inşaat sonrasında kalmış, şöyle ben elimle gösterebilirim herhalde. Hani bunlar bizim böyle özellikle yapmadığımız, şu anda ahşaptan çıkmayan e, ondan sonra e, lekeler inşaat sonrası, ama e, cila özelliği taşıyan e, Wood'la silindiği zaman gördüğünüz gibi bir sonucu elde edebiliyoruz. Hatta isterseniz bir basamak daha yukarıya çıkıp uygulayabiliriz. Nasıl bir sonuç elde edeceğimizi daha yakından görebiliriz. Bakın şimdi mopu çekiyoruz hep birlikte. Bir kez daha. Bu tamamen hani toz, kireç vesaire değil. Ahşabın e, inşaattan sonra kalmış olduğu kalıntılar. Bir de tabii ki bir özelliğimiz daha var. Bunu Aysan Bey özellikle söylüyor. Yaklaşık bir hafta gibi bir sürede de, de tekrar tozlanma, değil mi? Bir korumaya.
Evet, gerçekten de, gerçekten de tozlanmayı geciktirici bir özelliği olacaktır.
Burada özellikle söylemek istediğimiz konu şu. E, direkt kullanın, yani bir uyarı niteliğinde söyleyelim. Bu ürünü sulandırarak mutlaka kullanmamız gerekiyor. Diğer direkt kullanımdan kaçınmamız gerekiyor.
Yani ahşap yüzeylere direkt bunu püskürtmek ya da kullanmaktan ziyade gene bir kova suya hani on litre e, takribi yarım çay bardağı yeterli olacaktır.
Evet, yeterli olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.